Devlet memurlarında biliyorsunuz şu anda en düşük devlet memuru emeklisi evlilerde 22 bin lira. Bu 22.017 lira rakamı ne olur? 22.017 lira %50 gibi bir enflasyon farkı artı %15'lik zamla beraber en düşük devlet memurunun aylığı 33 bin liralara kadar çıkacağını öngörüyoruz. Katıldığım programlarda da sık sık bunları söylüyordum zaten. Söylemeye devam ediyorum. Altını çizerek söyleyelim. Devlet memurlarının bir kısmı enflasyon farkı, bir kısmı zam. Aslında zam %15, diğeri zaten aylıklarının erimesi sonrasında verilecek enflasyon farkı. Aynı şekilde memur emeklileri de bunu alır ama devlet memuru emeklileri zam değil sadece enflasyon farkı alacağı için refah payı verilmezse daha düşük oranlı devlet memuru ve devlet memuru emeklilerine göre daha düşük oranlı emekli aylıklarında artışı görecekler.